Bugün bahçenin bütün işlerini bitirdik. Gübresi, sulaması, sırıkları, çapası, osu busu, ağ germesi falan derken hepsi bitti. Bu bahçenin bir kısmı. Bir de ön taraf var. Çileğimiz bile var be. Biberler, patlıcan, domates, fasulye, mısır, arkada mısır. Orada reyhan, nane. Şurada hıyarlar var uzak diyarlarda. Bir de burada hıyarlar var. Bugün ağ germeyi bitirdim. Hasan Kaptan'dan aldım, ağları bitirdik. Güzel oldu ama. <laughs> Burası da kral koltuğu. <laughs> Dinlenme yeri. Bunlar da 2 sene önce yaptığım kompostlar.